Merhaba arkadaşlar. Bu derste kısa sap bağlamadaki nota yerlerini öğreneceğiz. Nota yerlerini öğrenmeden önce sizlerle kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Hocam, bağlamada toplamda kaç tel var? Biz her tele mi vuracağız? Yani sizin tabirinizle işte toplumda genelde bilinen bir yanlış aslında. İşte altta 3 tel var. Alttaki 3 teli ayrı ayrı mı çalacağız? Hayır arkadaşlar. Eğer böyle çalarsak yani neredeyse herhalde birkaç kişi bağlama çalabilirdi. Yani şunu söyleyeyim hemen. Şöyle açıklayayım daha doğrusu. Altta 3 tel var. Ama biz bu 3 teli tek bir sese ayarladığımız için biz bunu bir ses olarak hesaplayacağız. Yani bir tel olarak hesaplayacağız. Tek sesi akortladığımız için bunu tek tel hesaplayacağız. Ortada gene aynı mantık var. İki tane çelik tel var. Bu iki çelik teli biz aynı sese akortladığımız için, aynı sese ayarladığımız için biz buna tek ses diyeceğiz. Yani tek tel diyeceğiz. İki tel demeyeceğiz. Bir tel. Üstte gene aynı mantık var. Bir bam, bir çelik. Toplamda bir ses. Yani toplam 3 telimiz var. 1, 2, 3. Şimdi hazır boş telleri anlatmışken boş tellerin hangi notalara denk geldiğini söyleyerek devam edelim. Alt tel Re, orta tel Sol, üst tel La. Şimdi perde kısmına geçelim. Buralar perdeler. Perde kısmına geçelim. Biz sayıma şuradan başlıyoruz. Çünkü burada da bir nota var. Buradan başlıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü perdemiz Mi. Hemen yanı 4, Fa, 5, 6, 7. 7 Sol. Şimdilik bu kadar nota yeri bilsek bizim için yeterli. Re, Mi, Fa, Sol. Orta tele geçiyorum hızlı bir şekilde. Hemen mi'nin üstü burası La. Şu gördüğünüz yer şurası Si bemol. Tamam mı? Si bemol. Yani yarım. Si'nin yarımı gibi düşünelim. Si. Burası normal Si, natural Si, yani direkt Si diyoruz biz buraya. Burası da Do. Ne olmuş oldu? Sol, La, Si bemol, Si ve Do. Şimdi üst tele geçelim. Üst telde hemen Si bemolün üstü, biz buraya da Do. Hemen yanında işimize yarayacak ilk etaplarda Hicaz şarkılarda genelde kullanılıyor. Do diyez.
And do, do diyez. Ve en önemli notalardan birisi, bağlamayı bağlama yapan bence si bemol 2. Onu hemen göstermek istiyorum. Neydi? La, si, si bemol 2, si bemol 2 hemen şurada. Yani şuradan gelecek olursak 1, 2, 3, 4, 5. perde si bemol 2, 6. perde si natürel, 7. perde do. La, si bemol, si bemol 2, normal si ve do. Bemol yanına geldiği sesi yarım ses kalınlaştırdığı için daha geride. Bu tarafa gidirdikçe bakın ses inceliyor. Ses inceldiği için gittikçe natürel sese yaklaşıyoruz. Evet, nota yerlerimiz böyleydi. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Görüşürüz.